Hop! Hayırdır birader?
Oldu aslanım.
Heh, yok bir şey dede. Arkadaş size bakıyordu herhalde.
<laughs> Yok ya şey, e, <laughs> e, cüzdanımı unutmuşum da e, burada mı diye bakıyordum ya. E, siz özel bir şey konuşuyordunuz, ben de dışarıda durayım dedim. Olsa o orada olur zaten değil mi? Ne olacak yani? Ah, ah, ah. Vallahi cebimdeymiş. <laughs> Zaten ne zaman bir şeyimi kaybetsem hep en son baktığım yerde çıkıyor ya.
<laughs> Hayırdır Badegül, ne oldu?
Ha, teyze, evi böcek basmış salonu.
Ha, bir iki tane herhalde değil mi?
Yok. Vallahi bayağı salon böcek kaynıyor. Sağ olsun Efe lahmacun, dürüm ne varsa bu sıcakta evin bir yerlerine saklayınca... E tabii lahmacuna da başka ortaklar çıkmış.
Ya ataydınız niye bana geldiniz canım? Allah Allah.
Yok. Sağ olsun Halim attı, temizledi de.
Sağ olasın Halim.
Yok Meryem abla ya. Kum gibi böcek dolu evin içi. Biz görebildiğimiz kadarını attık ama onlar kaçmıştır. Sağa sola yuva yaparlar. İlaçlatmak şart.
İyi, sağdan söyleyelim. Geçen seferki gelen ilaçlamacılar gene gelsinler, ilaçlasınlar o zaman.
He.
Neyse, sizin müşkülünüz var. Ben gideyim gari.
Hadi git bakalım.
Haydi eyvallah.
Eyvallah dede.
Ben de gideyim. Dükkan size emanet ha. Evet, hadi.
Hadi teyze.
Evine.
<laughs> E hadi ben de gideyim o zaman. <laughs> Vallahi bak dinlemiyordum ya. İçeri girince hacı amcayı gördüm zaten, kulak misafiri oldum. Hani özel mi konuşuyorlar, böleyim mi, bölmeyeyim mi diye düşünürken siz geldiniz.
Aynen aynen. Sen Sadık abi gördün mü? Onu söyle.
Ha, şu Rus çocuk var ya, onun yanındaydı.
Rus değil o. Adı Veli. Veli Demir.
Ha, ona da mı sinirlendin? Ya sen niye her şeye sinirleniyorsun ya? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben o çocuğu çok sevdim biliyor musun? Hani senden dürüst olmasın ama çok dürüst bir çocuk. Benim dürüst insana zafiyetim var. Ne yapayım? Hadi süreçte görüşürüz.
Süreçte göreceğim ben seni.
Tamam Halim ya. Sinirlenme o kadar. Kendine bir şey yapacaksın ha.
Kendime mi? Yok öyle bir şey. Benim kendime bir şey yapmam için sana bir zarar gelmesi lazım.
Of, of, of! Yok, yok. Bu çocuk beni deli edecek. Kesin karar vermiş. Tırlattırmadan rahat etmeyecek.
Sadık abi, sen bir keresinde evi böcekler basmıştı. Birilerini arayıp çağırmıştın. Sen yine arasana ya. Hatta hemen çağır. Çünkü evin salonu böcek kaynıyor.
Sana da selam Badegül. Sana da selam. Sana da selam. İyi, ararız. Bunca işin gücün arasında bir de haşerat çıktı başımıza. İşin gücün yoksa ara Sadık.
Tamam Sadık abi, sakin ol.
Olamıyorum Halim, olamıyorum. Mümkün değil. Her yerden bir salvo geliyor.